Merhaba arkadaşlar, harika ben kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün basketçi olmaya karar verdik arkadaşlar. Ve bugün Proban'la birlikte basketçi olmaya çalışacağız. Bir yarışma var diyor. Başta diyor, oyun bir yarışma üzerinde de kurulu aslında. Basketbol oyunu. Potaya basket atıp kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bir simülasyon. Ne zamandır gene simülasyon istiyordunuz. Dunking Simülasyon adlı bir oyun. Probanda hazır mısın? Dostum nasıl yapacağız? Burada bir abi var. Diyor ki hoş geldin diyor buraya. Bana diyor ki üç tane sayı at diyor. Ben sana diyor para vereceğim diyor büyük ihtimalle. Buraya geliyoruz. Press hold space diyor. Space'e bas. Space'e basılı tutuyoruz. Bırakıyoruz. Evet, böyle ilk sayımızı attık. bir. Aa, Allah'ım smash basıyorum. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun olduğunu hep birlikte göreceğiz. Üçüncü sayı için Aaron Poppy geliyor yanlış yere. Dostum LeBron James mi olacağız dostum? LeBron James olacağız. Ben Kobe Bryant olacağım. üç tane yaptım. Tamam diyorum, git diyor. Abi yaptım abi. Abi yaptım abi. Good job diyor. Şimdi diyor git diyor, sana yüz elli vereceğim diyor. Evet, buraya beni gönderiyor. Buradan e, upgrade yapacağız sanırım. He, buradan da derecemizi yükseltiyoruz yani. Kendimizi upgrade ediyoruz. Nişan alma ve zıplama gibi arkadaşlar. Sayı atalım. yüz altmış iki oldu. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Buradan ver bakalım şimdi. Arkadaşlar bir de range'e veriyoruz. Range'e vermemizi istedi. Uzun mesafe atlamamızı sağlayacak sanırım. Bunu da yaptık. Görevleri yapa yapa oyunu öğreneceğiz şimdi. Ne diyorsun abi? Yeni git top al diyor bize. Topu değişme vakti gelmiş. Dostum pazardan almıştık dostum, patlayacak zaten. <laughs> Pazardan almıştık. Vay, toplar da mavi renk top falan var. Peki en pahalı top hangisi acaba? beş yüzlük var. En pahalı topa geliyorum arkadaşlar, geriye doğru. Gel gel gel. Oo, dokuz yüz doksan dokuz Robux'luk top var. Alayım mı bunu? Arkadaşlar bunu alıyoruz. Yine sizin için Robux harcadım oyunda. Oyun güzel bir şeye benziyor. O yüzden bu oyunda Robux değer diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Vay, öyle mor renkte patlayan bir top geldi. Böyle değişik. Oo, tek sayıda yirmi bir bin para verdi. Dostum ben de istiyorum. Oo, potaya basket atamadım. Şimdi beni buraya gönderiyor top yerine. Aldım zaten topu. Abi good job, iyi iş yaptın diyor. Şimdi diyor ki animasyon levelini arttırmamız lazım. Arkadaşlar burayı gönderdi bize. Animation level diyor. iki yüz ellilik verdim bir tane. Bir tane daha verin. Param var zaten. Peki bakalım bu ne işe yarıyor? Oo, şekilli smaç. Hey, hareket yaptırıyor bu. Vay. Dostum sen dostum Michael Jordan olmuşsun. Ne yapayım ben ya? Ne yapayım ben ya? Vay vay, Aaron Papi geliyor. Ters smaç basıyor sevgili seyirciler. Aa, onlar uçarak geliyorlar.
Oo vay. Arkadaşlar upgrade iyice basacağız. Upgrade iyice bas. Gelip şimdi buradan değerlerimizi arttıralım. Bu da ileriden uçarak smaç basmamızı sağlayacak. Param kadar hepsine basacağım şimdi. Confirm. Bak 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 bak. Aa, aa iki yüz altmış dört bin oldu para. Tam ortada tutturmam lazım. Yanlış yere attık abi. Dalları taşlara gitti. Abi ne yapıyorum ben ya? Ah şimdi olacak bak. Oo! üç yüz on sekiz bin oldu para arkadaşlar. Buradan basabilir miyiz? Of be! Paraya bakın. Dostum bir top aldın dostum, coştun. Aa, sahanın başından gelip de basamıyorum. O kadar gelmek çok zor. Basket. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hepsini tekrar da basalım. Hedef potanın en başından gidip atlamak yani. Uçmak yani, uçmak. Michael Jordan gibi uçmak. Vay. Of be. Evet, yarışmaya birazdan gideceğim. Arkadaşlar formacıya geldik. Şimdi buradan da forma alalım kendimize. Şekilli bir forma çekelim hemen. beş yüzlük diyor. Bu Robux, daha Robux harcamaya gerek yok bence. dört milyon diyor. Onu sonra alırız. iki milyon beş yüz bin. Şimdi yüz bini kalalım. Aaron Papi, Aaron Papi, Aaron Papi formasını giydi sevgili seyirciler. Şimdi baştan uçmamız lazım. Aa, burada Noel Baba falan da var. Dostum ne o dostum? Arkadaşlar şimdi buradan uçacağız. Uuu. Hadi be, olmadı. Tam ortaya getirmem lazım. Onu yapamıyorum bir türlü. Bak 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 nasıl uçuyorlar bak. Bak bak nasıl uçuyorlar bak. Aa oldu. Evet şimdi animasyon levelimizi arttıralım gene. Bakalım şimdi nasıl bir smaç gelecek. Oo, döne döne giriyorum. Oldu bak, oldu bu. Arkadaşlar iyi bir para verdi. Vay be, oyun baya güzelmiş he. Oo, döne döne basıyor. Aaron Papi döne döne basıyor. Hepsine yap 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 yap. Evet, fullüyorum kendimi. Oha, para da yetti arkadaşlar. Full de full olduk yani. Baya full de full yaptım kendimi. Her şeyimizi fullledik. Şimdi bunlar gibi oradan uçmaya çalışacağım. Dostum yaparsan efsane olur. Ya sıfırda bastık ya. Yanlış yere gidiyoruz abi. Pot orada değil abi. Öğreneceğiz bu işi, dur. Buradan arkadaşlar. Aha gene geliyorum bak. Of be.
Oo, kafa üstü çakıldı Herif Papi. Yarım saattir sayı atmaya çalışıyor. yüzde yüz oldu, olacak. Evet, evet. <laughs> Abi getirmek zor ya. Bak yine yüzde yirmiye bastım. Erken basıyorum. Ve Hero Papi Show sevgili seyirciler. Sahanın ortasından geliyorum. Döne döne basıyoruz. Bu işi çözüyor muyuz yoksa? Olur mu buradan arkadaşlar? Oldu ha, oldu. Harbiden fena para verdi. Allah, takla tatı gidiyor. Uçan bir süper kahraman gibi adeta Iron Papi gerçekten sevgili seyirciler coşuyor. Dostum çok coşmasın. Hayır, bu sefer olacak bence. Uf, dört milyon oldu para. Aha, aynı anda geliyoruz çocuklar. Ben daha önce geldim. Ama ben sayı yapamadım. Ay, en sona gitti. Basket. Evet, şimdi arkadaşlar biriken parayla tabii ki de kostümümüzü hemen alalım. Efsanevi kostüm. Vay, güzel oldu. Toptan da en pahalısını aldık biz. Diğer toplarda baksa mıydık, bir bakalım mı? Böyle bir şey var, dört yüz doksan dokuz. Aha, yanan top var iki yüz doksan dokuz. iki buçuk milyon diyor. Güzel. Şu taklalı, taklalı olan mükemmel. Şimdi buna katılabiliriz. Katılalım. Burası yarışma sanırım arkadaşlar. En iyi hareketi yapan kazanacak gibi galiba. Dur bakalım nasıl bir şeymiş. Aha, jüri var burada. Noel Baba da gelmiş. dört kişi. beş saniye sonra başlıyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. En iyi atışını yap diyor. Büyük ihtimalle en iyi atan kazanacak. Ben orta sahadan kalkıyorum. Atamadık arkadaşlar. Atamadık arkadaşlar. Neyse buradan geleyim. yüzde yüzle ters bir şekilde yapıyor. kırk altı kırk dokuz, kırk altı otuz altı, otuz altı puan veren arkadaşlar selam gönderiyoruz buradan. Hakkımı yiyorsun ya. O kadar güzel hareket otuz altı mı olur? Ama arkadaşlar sonuç açıklanıyor ve sonucunda the winner is Berke Batu. yüz doksan üç skorla kazanmış çocuk. Abi sen ne yaptın? Uzaydan mı gelip basket attın? yüz doksan üç puan nasıl yaptın? Bir kere daha katılacağım yarışmaya arkadaşlar. Kafa üstü çakıldı Erol Baba. Allah rahmet eylesin. Kendisini severdik. Olacak bence bu sefer. Abi ya. Niye olmuyor anlamadım abi. Hadi ol artık. Haydi basket zamanı. Olmuyor. Denk getiremiyorum sanırım. Of, bu güzeldi. Arkadaşlar şimdi bir kere daha katıldık. Bakalım yarışmayı kazanabilecek miyiz? Jüri, jüriye aynı jüri. En sondaki abi düşük verdi. Bak bu sefer verme lütfen. beş saniyemiz var, başlıyoruz. Bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Tam buradan açacağım bu sefer. sıfır diyor. Abi başlıyoruz. Ah be, yüzde otuz beşlik. Ama iyi geldim he. Attım be. elli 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 elli. Hepsi elli puan verdi. Evet bakalım şampiyon olabileceğiz mi bu sefer?
Oo, Hero Poppy Show. yirmi milyon para oldu be. Of, fena bak. The winner is Hero Poppy. iki yüz yapmışım arkadaşlar. yüz doksan üç yapmıştı az önceki çocuk. Biz iki yüz yaptık. Düşünün yani. Evet, buradan bir tane daha top alacağım. Farklı bir top vardı. En son ona da bakalım. Oyun çok güzelmiş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğlenceli yani bayağı bir. Robux'ta topu alınca biz coştuk haliyle. Bir sürü top var gördüğünüz gibi. Değişik değişik şeyler var. Bak iki buçuk milyon diyor. Bu da yanan top. iki buçuk milyonluk topu alalım bir. iki buçuk milyonluk top bakalım. Ee, ay, ay, güzelmiş he. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Son sayımızı da atıyoruz ve burada bitiriyoruz. Bakalım şekilli atabilecek miyim? Attık abi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Oyun güzeldi. Ben de beğendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.